Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıttan nasıl robot yapıldığını göstereceğim. İkinci videosunda boyamasını göstereceğim. Ee, çizimi de ikincisinin videosunu çizebilirim. Çünkü video çekmişim beş dakika. Neyse. Ee, ben robotu çizmeye başlayayım. Ama robotu çizmeden ben bir videoyu durduracağım. Çizince size nasıl çizdiğimi göstereceğim. Boyamada da aynısını yapabilirim belki. Neyse, biz vakit kaybetmeden videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, çizimi bitirdim. Böyle bir tane ben robot yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi robotu boyayacağız. Size boya kalemlerini göstereceğim. Hangi renkte boyayacağımı. Ee, başka bir robot videosu da yaparsam siz yorumlara e, hangi renkle boyayacağımı yazın. E, çünkü ben sadece boya kalemlerini e, şey göstereceğim size. Boyamayı öbür videoda yapacağım. Siz de videomu izlerseniz yorumlara lütfen e, hangi renkte boyayacağımı gösterin. E, tabii birçok renk de olur. Şöyle ben şunları şuraya koyayım, hepsini göstereceğim. Şunu da şuraya koyayım. Kırmızı. Bunlardan hangisi yapacağımı söyleyin arkadaşlar. Hepsi de olur. O size kalmış, yorumları atarsınız. Neyse, hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Videolarımızı izlemeye devam edin. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.